Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Yakışıklı ve karizmatik oyuncu Kerem Bürsin'in bugün doğum günü arkadaşlar. Arkadaşları ona pasta sürprizi yaparak onu ziyaret ettiler. Ee, çok mutlu olan Kerem Bürsin e, bu anları sosyal medya hesabından takipçileriyle paylaştı. Görüntüler takipçiler ve onu sevenler tarafından oldukça beğenildi. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum sizleri. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.